Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben kendi animasyonlarımın hepsini size göstereceğim. Draw Cartoon, Driving Cartoons iki. Hadi bakalım. Bu ilk animasyonumuz. Adı Run. Koşmak. Yani bu ilk animasyonum. İkincisine geçelim. İkinci animasyonumuz bu Among Us animasyonu. Aa, burada Iron Man biraz zor olmuştu. <laughs> Ve oyun kazandı. Diğer animasyonumuz. Bu benim hakkımda konuşuyor. Bittim. Bu multifilm Rusça. Çünkü bir Rus adama gösterecektim ona göre. Sonra burada Marvelous'un, yani benim, yani ben öyle diyorum. Marvelous'un güçleri hakkında de Powers of Marvelous. Bu arada or, bu, bu animasyonda İngilizce sözler var. Onlar onları size translate yaparak diyeceğim. Marvelous'un güçleri çok hızlı. Pençe, takla, süper güç, uçmak, büyümek ve tanrı modu. Don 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 don. Bu çok güçlü oluyor. Bir de e, e, elinden e, şimşek atabiliyor, onu gösterdim zaten. Burada bu animasyonda Jason'la Deadpool'u dövüştürdüm. Aslında bunu bugün çekmek istiyordum ama bütün animasyonları çekeceğim.
Bu arada animasyon yeteneğim nasıl? Bunu yorumlarda yazarsınız. Bu birinci bölümdü. Şimdi ikinci bölüm. Bu diğeri. Bu Noob, Pro ve Hacker yılanla karşılaşırsa ne olur? Bu İngilizce olmadığından translate yapmama gerek yok. Bu yılan ise Titanoboa. Yükleme linki şu an bende yok. Siz YouTube'da araştırırsınız. Hacker. Aa, bu sondaki yazıyı böyle yapmıştım. Klipa klipte yazıyı koymuştum. Sonra da bunu bir item olarak düzeltmiştim. Şimdi sıradaki bölümümüz. Sıradaki animasyonumuz Deadpool'la Jason vardı ya karşılaştırması. Onun ikinci bölümü. Sonra Deadpool vuruyor. İşte böyle oldu. Bu sefer durdurmayacağım ki saat olmasın diye. Şimdi Predator Michael Myers'a karşı. Yani bu animasyonu en sevdiğim animasyonum. Aslında bunu Predator'umu daha yeni aldığımda yok yoklamıştım. Bu arada bu Predator'u istiyorsanız yorumlara link istemeyin. Direktmen Google, YouTube'a Ant Animations yanına da D C iki yani Draw Cartoons iki yazın. Sonra da kanal çıkacak. Kanalın Predator Test yerine basın. Sonra orada benim yorumumu göreceksiniz. Benim yorumumda cevaplar kısmında kanalın sahibi Ant Animations'ın sahibi bana süper güzel bir yerden göndermiş ve böylece Predator bende pak oldu. Pek. Neyse böyle geldim. Siz de bunu istiyorsanız dediğim gibi YouTube'a Ant Animations kanalını araştırın. Bulamazsanız ben e, şey açıklama kısmına koyacağım. Tamam, şimdi animasyonumuza başlayalım.
İlk önce Predator böyle test yapıyordum animasyonla birlikte. Sonra düşündüm ki bu bir V S animasyonu olsun. Bu arada şey nasıl yapacağınızı öğrenmek isterseniz yorumlarda belirtin. Onun tutorial animasyonunu, videosunu yaparım. Bu kendimden yaptığım bir animasyondu. Bundan sonra bir tane parkur animasyonu geliyor. Ama bunun daha uzunluğunu ve gerçeğini yirmi aboneye çattı, ulaştığımızda yapacağım. yirmi anima, yirmi aboneye ulaştığımızda o parkur animasyonunun tam olanını size yapacağım. Şu an tam olanı bende gizliler bölümünde. Yani Auto Saved bölümünde. Ondan parkur animasyonunun devamı için, yani bütün hepsi için like atıp abone olun ve Papercraft animasyonlarını sarsa biliyorsunuz. O kanal iyi kanal. Onda da bunun background'unu istemiştim. O background'u bulabilirsem harika olacak.